Bak polisin tam yanına git polisin. Geri geri git, geri geri git. Tamam, G'ye bas. Çabuk G'ye bas. Dur, hemen değil, hemen değil.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü.
Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda dayım var ve dayıma G T A beş öğreteceğiz hep birlikte. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Ya becerebilecek misin?
Becereceğiz inşallah.
Yapabilir misin?
Yapacağız.
Yapacak mısın?
Beraberiz.
Hep beraber miyiz?
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hadi gel arabayı sürmeye başlayalım önce. Arabaya gidip F'ye basınca arabaya biniyorsunuz.
Hangi araba benim?
Niye sürekli böyle elinizi buradan buradan çıkartıp çıkarıp araba?
Kabloya dolaşıyor.
<laughs> Hadi bin. Bir, herhangi bir arabaya bin. Hiçbiri bizim değil, çalacağız.
Bir saniye. Bakayım da L P G.
Yavaş yürüyorsun. Hızlı yürümek için shift'e basılı tutarak yürüyeceksin.
L P. Hayır dur. L P G'li mi benzinli mi bu?
Tüplü tüplü bu. <laughs> Tüplü bu.
Tüplü mü?
Buna bin.
İyi, ucuz olur bu bize.
<laughs> Fazla yakmaz bu. Yavaş yavaş geri gel.
Dur.
Yavaş yavaş geri gelelim Murat Bey.
Tamam. Tamam.
Evet, çok güzel. Buradan böyle oraya değil bu tarafa. Lütfen rica ederim. Yol bu tarafta olduğu için bu taraftan gideceğiz. Evet.
Ya Allah, bismillah.
Buradan böyle.
Bura Türkiye'nin neresi oluyor? Onu sorabilir miyim?
Adana burası.
Adana mı? Hiç Adana, Adana, Adana benzemiyor burası.
Adana, Adana, Adana <laughs> merkez patlıyor. Benziyor Adana bura. <clears throat> Yalnız duvara sürmeyeceksiniz.
Tamam.
Yani arabalar yollarda sürülmek için yapılmış bir icattır kendisi.
Dur.
Evet. Bak orada ağaç var. Ağaca tık tıklamadan. Evet. Şu tarafa dönelim lütfen.
Tamam dur bak.
Bu tarafa dönelim Murat Bey.
Tamam dur. Tamam mı?
Havalimanında işimiz yok.
Ters yön mü? Dur.
Değil değil. Heh.
Hı.
Öyle. Dümdüz gidelim. Hadi şuradan şuradan çık hadi.
Tamam. Dur. Dur başımızı belaya sokmadan.
<laughs>
Hı.
Heh. Sür sür sür.
Hı.
Sür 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 sür.
Sür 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 sür.
Ne yapıyorsun?
Çarpacağız herhalde, dur.
<laughs>
Ey!
Ne yapıyorsun? Nişan alıyorum, bir şeyler yapıyor.
Allah'ına kurban. Araba da.
Niye arabayı nişan aldın mouse'la?
Bu araba da hiç tüplüye benzemiyor kardeş.
Bu mu?
Ok gibi gidiyor.
Tüplü tüplü bu.
Çık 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 çık.
Ne yapıyorsun? Ters her tarafa çarpıyorsun.
Vallahi ya onlarda sorun var ya bende sorun var.
Sende sorun var. Nereye gidiyorsun?
Dur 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 sen elimi ayağıma dolaştırıyorsun.
<laughs> Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum.
Vallahi sen el.
Nereye gidiyorsun diyorum sadece.
Nereye gidiyorum ben?
Polisler arıyor bizi, ağzımıza sıçacaklar.
Abo. Eee.
Ver bana. Hah, dur.
Sür sür sür.
Taba bassan da taba. Tab hangi tuş bil bilmiyorsun gerçi sen. Nereye sürüyorsun adamların <laughs> üstüne üstüne sürüyorsun? Bilerek mi yapıyorsun bunu?
La oğlum Allah'ını seversen.
<laughs>
Aa.
Bilerek mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak ben yakalanırsam polisler çocuklara sana emanet.
<laughs> Çocuklara ben bakarım. Dur bir dakika. Dur. Allah. Ah. Heh, sür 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 sür.
Çabuk geliyorum.
Tamam. Ben buradan mouse atarım. Sen beceremezsin. Yavaş sür.
Oo.
Patlattım onları. Tamam, geri dön.
Dur.
Çık buradan, tabi şeye bas.
Ana
Anarya değil. Patlattım onları, tamam. Bu bende bunlar. Sür, koş sen. Geri gel.
Bir saniye dur. Panik yok.
Panik yok mu? Dönmen lazım.
Patlattım, tamam patlattım. Sür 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 sür. Geri git, geri git. Geri git sen. Hadi yapabilirsin Murat'cığım.
Evet.
Sevgili dayı. Dönmen lazım buradan. <laughs> Dönmen lazım.
Ö- öleceğiz ya. Vade etmişse kaçacak şeyimiz yok yani bak.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Ha.
Adamların önünde durma. Sıçtım ağızlarına, hadi. Hadi yapabilirsin. Murat Bey. Çık buradan, çık.
Dayı. Turgut.
Cehennem gibi oldu. <laughs>
Beni var ya elimi ayağıma dolaştırdın ya. Ne kadar polis var hepsini buraya getirdin.
Sür sür sür, ver bana, ver. Ver. Ha?
Çık şuradan.
Sür Allah'ın aa, arabanın ağzına sıçmış, ondan sürülmüyor.
Ara, arabanın bir tekeri yok herhalde.
<laughs> Var var. Sür çabuk.
Tamam dur.
Ha? Süperiz, tamam. İleride sana ver.
Ha.
Arabayı değiştirmemiz lazım.
Ha. Ha bunu da ben sürmüyorum, sen sürdün ver.
Arabayı şuradan değiştir. Heh. İn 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 in.
Tamam F.
Çabuk koşman lazım.
F.
Dur şu, şu helikopteri patlatayım, bizi takip edecek. Nerede o? Gitti, bin.
Ben patlatırım.
Fin, F'ye bas, F'ye bas.
Aa geldiler bile.
Çık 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 çık, S'ye bas, kaç. Çabuk sür.
<laughs> Ben, ben de diyorum niye gitmiyor.
<laughs> Tamam bas.
Tamam dur. Tap ne?
Heh tamam. Ara adamları patlatacağız.
Bak ben benim yönümü karıştırdım işte.
Tamam hadi, tamam hadi boş ver, tamam. Ben kaç tane araba patlattım orada, sen biliyor musun?
Ya patlattın da ben...
Dön.
Ah.
<laughs>
Direksiyonla oynama.
Tamam ama direksiyondan oynamıyorum. Ad adamlara bakmam lazım ama. Hadi kaç.
Bak hele.
Ha ha. Sür sen sür.
Oo. Hı.
Patlattım onların birkaçını daha. Hadi. Sür sür.
Evet. Ya bak ben nereye gittiğimi görmüyorum o zaman.
Tamam tamam hadi sür sen.
Arkaya baktığımız zaman.
Sür sür sen sür. Ben adamlara bomba atıyorum ama en göre önemli görev benim. Heh.
Otoban nere? Aha.
Oo güzel sürdün ha.
<laughs> İlk defa bir dönüş yaptık.
<laughs> Ben de o kadar şey yapmışım ki o güzel sürdün ha diyorum. Polis görürsen bomba atacağım, söyle.
Çık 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 çık. Allah.
Nasıl becerebiliyorum bunu? Ben çok hayret ediyorum hani. Yeteneksiz de bir adam değilsin yani. Oynuyorsun Minecraft'ı falan bayağı.
Allah.
Annemle dalga geçiyordum Minecraft'ta. Bak ne oldu şimdi?
Bu sefer böyle olsun. Oo.
Nereye gidiyor? Amaç ne ya? <laughs> Yolun döndüğünü görüyorsun. Nereye gidiyor?
Turgut bilmediğimiz bir şehirde bir yerlere gitmeye çalışıyor. Ben gittiğim yeri biliyor musun sanki?
Tamam da buraya sürmenin bir manası yok. Düz gitmenin.
Harita yok, bir şey yok.
Düz gitmenin bir manası yok.
Nereye? Bu yol nereye gidiyor? Hadi söyle bakayım.
Tam nereye gittiği önemli değil. Şuradan düz çık sen.
Nasıl?
Düz. Ah.
Tamam dur neyse. Dur.
Tır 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 var. Süreceğim mi tırı?
Dur, dur, dur. Dur. <laughs>
Haydi. <laughs>
Bir dönebilseydim.
Heh.
Dur.
Yapabilirsin dayı. Denize sürme, denize sürme, gözünü seveyim.
Allah seversen dur.
<laughs> Denize sürme. Denize <laughs>
Bak hele bir olta atalım ya. Şurada bir sakin sakin bir dur. Kafamızı bir dinleyek. Ne yaparız ne ederik. Oraya ne koydun sen?
Bir şey koymadım. Polisler geliyor zaten. <laughs> Gaz bombası atmışım az önce. Gaz bombası atmasaydım daha trolleyecektim.
Allah işini gücünü rast getirsin Turgut.
Gemide doğduk. Haydi.
Gerçek gemide miyiz şimdi?
Evet. Düz git.
Balık balık dedik ya, gemide doğduk.
<laughs>
<laughs> Allah'tan başka bir şey dileseydik.
Düz hızlı koş.
Denizin içine girersek ne olur?
Atla. Oo.
Oo.
Çıkman lazım.
Ne, nereye basacağım?
S'ye bas. S'ye bas.
Basık.
S'ye basıp shift'e bas. Ölüyordun az kalsın, zor kurtardım seni.
Oo.
Heh.
Neye basacağım şimdi? Suya gireceğiz biz.
Ver bana, ben şuradan geçmeye çalışayım. Nereden? Bak ne yapalım biliyor musun?
Vallahi şimdi şey, tekrar suya.
Bak ben sana ne yapacağımızı göstereyim. Ben sana ne yapacağımızı göstereyim. Al.
Gelecektim. Gösterme.
<laughs> Yok öyle değil ya, böyle bak.
He, ben ne anlamda da?
Aha.
E, zaten normal süremiyorum ben.
<laughs> Tamam tamam al. Düz sür düz. Heh. Sola dön.
Sola mı? Dur. Direğe kim koymuş oraya?
Be belediye.
Dur şuna bir sıra. Kardeş! Bu yol nereye çıkıyor?
<laughs> Ya sen duymuyor, hadi sür.
Duymuyorlar mı? Hah, alın o zaman.
Ne yaptın adama? Bak polisler arıyor şimdi bizi.
Ma.
Öldürdüğün için polis arıyor bizi.
Biraz macera.
Ters.
O ne lan?
Ben yapmadım. Yemin ederim başka bir adam öldürdü bak. Jetle vurdu bizi. Vallahi bu sefer ben yapmadım. Masumum yani.
Tamam da jetin işi gücü yok. Bizi mi takip ediyor?
Evet. Hadi gel.
Evet.
Dur bak ben sen... Allah. Kulaklık düştü.
Evet.
Heh. Heh.
Bir yeri göremedik. Aynı yerlerde dönüp dönüp duruyoruz.
<laughs> Hadi şuradan yola çıkman lazım. Şöyle şöyle git yola.
Tamam dur dur. Bura ne, kültür merkezi mi?
<laughs> Dön dön şuradan çık, yoldan çık.
Dur. Dur ya, ne güzel yer bak, çiçekler var.
<laughs> Ya Allah aşkına sür.
Biz niye bela arıyoruz? Aha. Bacım çık.
Beni aramıyorum. <laughs> Bacım çık deyip kadının üstüne sürüyor ya.
Allah. Dur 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 ya, ne oldu?
<laughs> Bin bin tamam, hadi kadın kaçıyor, polis geliyor, hadi bin.
Bacı. Ha. Allah bir şey olmamış vallahi, iyi. Gitmeye çalışıyoruz zaten. Çıkın ana vallahi. Allah günahımızı affetsin. Hadi.
<laughs> Bu günahları affeder mi? Kaç kişi öldürdün? Güvenlik geldi, güvenlik geldi arkanda.
Tamam, güvenlik gelecek diye. Çıkın çıkın.
<laughs>
Asfaltta ne geziyorlar bunlar?
Niye böyle biz dolanıp dolanıp duruyoruz ben anlamadım.
Bura neresi?
Sür sür sen. Sür. Hızlı sür, hiç durma.
Dur.
Sür.
Bir doğrultabilsem.
Heh, şuradan çık. Şuradan çık.
Dur.
Güvenlik var orada. Şuradan çık. Çık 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 çık. Çık sür.
Polis mi geliyor?
Evet. Heh, kurtulduk polisten. Ne yapıyorsun babam? Ne yapıyorsun sen? Adamın ağzına sıçtın. Bak gene.
Vallahi ka katil, katil olduk.
Güvenlik ateş ediyor, ben sana söyleyeyim. Bak polisin tam yanına git polisin. Geri geri git. Geri geri git. Tamam. G'ye bas. Çabuk G'ye bas. Dur. Hemen değil, hemen değil.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü.
Baba. Baba.
<laughs> Baba mı?
Ba ah.
<laughs> Öldü, Allah Allah rahmet eylesin dedem.
Kaç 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 kaç. Evet.
Dedem çok da kaç yıl oldu dedem öleli ya?
Lan bu kim?
Kim? <laughs> Deme onu deme, hadi sür.
Ha, yok. Birine, birine
<laughs> Kime benzettiğini anladım da deme onu deme.
yok demeyeceğim de.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Aklından geçeni biliyorum.
<laughs> Senin de aklına geçen anladım ben.
Tamam tamam, boş ver.
<laughs>
Allah işini gücünü rast getirsin kardeş.
Kimi?
Ben eve gidiyorum, ben Adana'ya gidiyorum kardeş.
<laughs> Nereye nereye gidiyor?
Bu yol nere?
Nereye?
Hey!
Ne yapıyorsun ya?
Geri zekalı salaklar. Çık hanım, çık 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 çık.
Allah'ım ya Rabbim.
Zaten bugün zaten iyi bir adrenal yaşadık.
Ne yaşadık?
Adrenal.
Öldüremeyiz çünkü Yok, bitti.
Roket atar yok mu?
Taradım. Ha, birini öldürdüm.
Tamam. Tamam, sür o zaman.
<gasps> Allah, SWAT'lar gelmiş. Öldük. SWAT'ların üstüne gidersen ölürüz. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
Herhalde buraya gitti.
Bu tip serilerin devamlı gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dayıcım geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Turgut.
Tekrar söylüyorum, dayımla arkadaş gibi olduğumuz için böyle samimi ve yakınız.
Bir dayı yeğen ilişkisi değil yani.
Aynen. Bir sonraki bölümlerde görüşünceye kadar geldiğin için teşekkür ediyoruz Murat Bey. İnşallah eğlendirebilmişizdir sizi.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah mı? <laughs>
İnşallah biz e, arkadaşları eğlendirebilmişiktir.
Eğlendirebilmişizdir.